Kızlar çok kötü. Ne yapacağımı bilemiyorum. Moralim gerçekten de bozuk.
Hey, yine başlama. Aa, dur biraz Diana. Ben ne yapabileceğimizi biliyorum. Sakin ol. Diana'nın morali bozuk olduğuna göre bir bardak soğuk su versenize.
Yana bir bardak soğuk su ne işe yarayacak? Bu çok saçma bir fikir. Bugün 3 erkek arkadaşı bir araya geliyor.
Evet kızlar, bu gerçekten çok korkunç. Bugün 3 erkek arkadaşım da bana çıkma teklifinde bulundu. Birini seçmek zorundayım. Şimdi ne yapacağım?
Günlüğünü aç bakalım. Böylece eski sevgililerinden hangisi daha iyi anlayalım.
Bence de artı eksilerine bakarak düşünelim.
Tamam kızlar. Evet, Dima çok kibar.
Evet, o çok kibar.
Evet, o çok kibar.
Çok da düzenli.
Bu doğru.
Şirin.
Olabilir.
Bilmiyorum.
Pek de sadık değil.
Bu doğru. Diana o kiminle çıktı hatırlıyor musun sen?
Evet.
Yakışıklı.
Bu doğru.
Hey kızlar, acaba Dima'yı mı seçmeliyim?
Diana biz hiç bilmiyoruz. Senin kendin seçmen lazım.
Tamam, sırada kim var?
Kosya, güçlü.
Hey evet, Kosya çok güçlü ve havalı ama ben olsam çıkmazdım.
Ben de aynı şekilde çıkmazdım.
Kosya şefkatli ve tatlı bir erkek. Beni her zaman korudu. Ama fazla düzgün değil mi kızlar? Ayrıca bazen çok sıkıcı oluyor. Kısa etek giymeme de izin vermiyordu. Olmaz.
Evet Diana, kısa etek giydirmemesi çok kötü. Kimi seçeceksin?
Diana, bence seçimini tamamen kendin yapman gerekiyor.
Kızlar, şimdi sırada Smile var. Evet, bakalım. Ukala.
Sanırım benim gördüğüm en ukala erkek.
Doğru Layla. Çak bir beşlik.
Ama Smile kendine çok güveniyordu. Ayrıca havalıydı. Biraz bencildi, sadık değildi ve yakışıklıydı.
Diana, Smile tamamen bencildi. Onu seçmen pek iyi olmayabilir.
Evet, kesinlikle doğru bu.
Evet, bu kesinlikle doğru.
Kızlar peki o zaman ben ne yapacağım acaba? Kimi seçeceğim hiç bilmiyorum. Anlıyorsunuz değil mi? 3 erkek arkadaş seçeneği var. Ben tek kişiyim. Bugün seçim yapmalıyım.
Diana, bence sana en güzel hediyeleri alan kimse onu seçersen harika olur.
Yana bu şekilde seçim yapılmaz.
Kızlar biliyor musunuz? Sanırım kimi seçeceğimi biliyorum.
Gerçekten mi?
Gerçekten mi?
Kızlar gerçekten bana makyaj malzemelerimi getirebilir misiniz? Randevudan önce biraz pudra
Pudra mı
Pudra mı süreceksin?
süreyim.
süreceksin? Tamam, dur bir dakika.
Tamam, dur.
Şimdi kimi seçeceğim? Dima, Kosya, Smile. Gerçekten seçim yapamıyorum. Ne yapmam lazım bilmiyorum. Bu konuda seçim yapmak çok zor.
Oh merhaba Dima, geliyor musun? Merak etme, yakında seçim yapar ve sen de çok daha iyi olursun. Tamam, buraya gel.
Hey hadi ama geliyorlar. Çabuk ol. Acele et. Buna inanamıyorum.
Ne istiyorsun? Neden arıyorsun? Rose şu anda meşgul, farkında değil misin?
Aa, Max yapma.
Söyler misin?
Molly ne istiyorsun?
Arkadaşlar neden bana böyle bağırıyorsunuz? Sadece Smile bugün gelecek mi onu merak etmiştim. Hepsi o kadar.
Bugün geliyor ama seni görmek için değil. Onun çok önemli bir işi olacak.
Bugün onun için önemli bir gün.
Bana bu tür konularda güvenebilirsiniz. Hadi ama söylesenize bu kadar önemli olan nedir?
Beni dinle Moni. Hiç kimse sana hiçbir şey söylemeyecek. Anladın mı?
Smile kimseye söylemeyin dedi.
Tamam, bana bir şey söylemenize gerek yok. Ben başka bir erkekle randevuya çıkıyorum.
Ah inanamıyorum. Benim bu tür saçmalıklarla uğraşacak zamanım yok.
Rose biraz sakin olabilir misin?
Kapa çeneni.
Rose baksana. Smile ve futbolcu Dima birlikte geliyorlar.
Umarım kavga etmezler. Ayırmak zorunda kalmayız.
Aa, senin burada ne işin var acaba?
Asıl sen ne yapıyorsun?
Ben sana artık okulda görüşürüz demiştim. Ne oluyor? Hey bak, Diana bugün okulda kiminle çıkmak istediğiyle ilgili bir seçim yapacak. Benimle çıkmak istediğine eminim. Eğer ben senin yerinde olsaydım emin olmazdım. Merhaba arkadaşlar, biz de sizi bekliyorduk.
Aslında daha çok Smile'ı bekliyorduk.
Yeter ama artık Rose.
Evet gençler, bugün çok zor bir gün olabilir. Lütfen sakin olmaya çalışın.
Hey, ben tamamen sakinim. Tamam futbolcu, sen neden buraya geldin? Söyleyebilir misin? Ben taşındın sanıyordum.
Öyle
Şeyler söylemeyi bırak, yoksa kötü olur.
Aa, Max, umarım bugün huzurlu bir şekilde geçiririz.
Önemli olan onların kavga etmemesi.
Kostya da çiçekleriyle bekliyordu.
Kesin kavga edecekler, olmaz, olamaz.
Peki şimdi ne yapacağız söylesene.
Rose, bir çözüm buluruz. Sakin ol. Marusya, biz de dondurma istiyorduk.
Hey, o zaman arkadaşlar ailenizden para isteyip kendinize de alın.
Marusya, sen ne kadar bencil bir kız oldun. Bence değişmen lazım. Yoksa herkes seninle ilgili konuşacak ve sonra seni terk edecekler. Tamamen tek başına kalacaksın.
Tamam. Anladım.
Aa, yaşasın. Bize para verecek. Evet, artık dondurma alabiliriz. Tam istediğim gibi çikolatalı alacağım ya. Harika.
Arkadaşlar bende sadece kağıt para var. Bu yüzden istediğiniz dondurmalardan alın, üstüne getirin.
Tamam.
Duymadım.
Tamam.
Tamam, sadece dondurma alıyorsunuz.
Bu maskelerden sonra yüzümüz kızarmaya başladı değil mi?
Diana yüzün çok güzel. Merak etme.
Ama Diana, eğer yüzünle ilgili endişe ediyorsan bunu kullanabilirsin. İşte al.
Teşekkürler Layla.
Hey Diana, üzülmeyi bırak lütfen.
Diana, bence de kalbinin sesini dinlersen kesinlikle daha iyi olur.
Bence de.
Tamam kızlar, söylediğiniz gibi yapacağım. Zaten başka ne yapabilirim ki? Kızlar ben çok acıktım.
Diana, karnının sesini dinlemesen.
Tamam kızlar, hadi hazırlanalım. Biraz prova yapmak istiyorum. Smile merhaba, demek geldin. Randevuya çıkalım mı? Hey, inanamıyorum. Bu ne kadar da aptalca bir şey oldu. Tamam.
Futbolcu bak, benden uzak dur. Hey basketbolcu, asıl sen benden uzak dur.
Smile merhaba, demek geldin.
Hey arkadaşlar böyle kavga
Aa, Smile geldi mi? Smile geldin mi? Futbolcular da buradalar.
Hey, çekilsene.
Olamaz.
Molly,
Gerçekten de böyle davranmayı bırak.
Hey arkadaşlar hadi ama.
Hey, böyle davranırsanız kötü olur.
Umarım Yogor da elinde çiçeklerle benim için gelir.
Olamaz ya. Çok gerildim.
Smile, birazcık sakin ol.
Her şey olacağına varır. Her şey olacağına varır da ne demek ya? Her şey mükemmel olması lazım. O kadar.
Smile, lütfen gerilme çünkü başarılı olacaksın. Değil mi Max?
Evet, Smile çok başarılı olacaksın.
Merhaba Dima. Sonunda sen nerelerdesin ya?
Kosya, trafik çok sıkışıktı. Ayrıca gül aldım. Bak.
Bunu Diana için mi aldın? Bunu Diana'ya mı vereceksin sen?
Evet Kosya, baksana ne kadar çok havalı. Çok güzel değil mi? Hey, Diana da buna bayılacak ama.
Harika. Ben de Diana için bir şeyler almıştım. Sence bunları aynı dükkandan mı almışız?
Kosya, bu durum da ne böyle? Seninle arkadaşız sanıyordum ya.
Evet Dima, tabii ki de biz senin arkadaşız. Zaten o yüzden zevklerimiz aynı.
Tamam Kosya, öyle olsun. Diana seni seçerse arkadaşlığımız tamamen biter, haberin olsun.
Demek arkadaşlığımız biter öyle mi? Eğer Diana seni seçerse de arkadaşlığımız biter mi?
Sanırım öyle olacak Kosya, evet. Ama Smile'le çıkacak olursa biz seninle arkadaş kalırız.
Anlaştık.
Merhaba, neredesin? Yoksa kayıp mı oldun? İnanamıyorum. Elinde büyük bir paket mi var? Tamam, çabuk buraya gel. Seni bekliyorum. Evet, hemen gel. Kendim giremem. Herkes bana bakar. Bu hiç eğlenceli olmaz.
Tamam anladım. Bu kızdan bıktım. Olamaz. Ne söylüyor? Daha hızlı olmamızı istedi. Ona ne söyleyeceğiz? Paranın kalanını bize soracak. Şimdi dondurma yiyelim. O konuyu daha sonra bakarız. Ama zamanımız kalmadı. Gelmek üzereyiz. Tamam o zaman bize para üstünü vermediler deriz. O yüzden fazladan dondurma aldık. Tamam öyle olsun Artem.
Sonunda. Hadi para üstünü verin.
Aa, merhaba arkadaşlar. Yegor'u gördünüz mü? Havalı turuncu bir arabayla gelecekti.
Hey, para üstü yok. Dükkanda bozuk para kalmamış, üstünü vermediler. O yüzden de dondurma aldık.
Kesin öyledir. Demek para üstünün yerine fazla dondurma aldınız öyle mi? Yeşil saçlı, sen buradan uzak dur.
Beni dinle Marusya. Benimle bu şekilde konuşamazsın. Tamam. Yegor yakında burada olacak. O çok havalı biridir. Ben de size ona söyleyeceğim.
Olamaz. Bu kız çok havalı. Yegor'u göremiyorum. Ben de.
Para üstü konusunda ne yapalım?
İstersen daha çok dondurma alabilirsin.
Tamam kızlar. Sanırım kimi seçeceğime karar vermek üzereyim.
Kim Diana?
Kızlar henüz söylemek istemiyorum. Sonra paylaşacağım.
Diana hadi acele et. Randevuya çıkman gerekiyor.
Kızlar birazcık düşüneyim.
Diana düşün.
Senin şansın yok. Bak görürsün Diana, kesin beni seçecek. Bence şansım var.
Smile, böyle konuşmayı bırak yoksa çok kötü olur.
Aa, öyle olsun. Birbirimize iyi şanslar dileyelim. Hadi bakalım.
Smile, yanındayız.
Dima, ben yanındayım. Sen eski sevgilimsin. Diana seni seçecek.
Kosya, tamam, biz yanındayız. Bu benim umurumda değil.
İnanmıyorum kızlar.
Biraz gerginim.
Birini seçeceksin ve sonra problem kalmayacak. Sakin ol.
Evet, sorun çözülecek.
Kızlar ben her zaman sizi çok seveceğim. Lütfen unutmayın.
Olur.
Tamam gidelim.
Gidelim.
Amigo kızlar. Merhaba Diana.
Diana iyi şanslar dileriz.
Herkese merhaba. Bugün tüm eski sevgilerim toplandı çünkü ben birisini seçeceğim. Merhaba, neden hepiniz buradasınız?
Yeşil saçlı.
Sen Yegor'la değil miydin?
Olamaz, Yegor ve ben kavga ettik. Bu yüzden ayrıldık. Burada değişik bir şeyler mi oluyor acaba?
Max, bu niye buraya geldi?
Hey, ne oluyor söyleyin.
Diana, bu üç erkek arasından uygun birisini seçecek.
Aa, çok havalı. İki tanesi boşta kalacak.
Gerçekten senden çok sıkıldım.
Gerçekten mi?
Molly senden gerçekten çok bıktık. Diana hadi ama.
Tamam kızlar, başlıyorum. Öncelikle Dima ile başlayalım.
Ben? Bu kadar çabuk mu? Sakin ol, önce heyecanlanmana gerek yok.
Öyle kolay değil.
Evet bak Dima, biliyorsun biz daha önce çıkmıştık ve sonra ayrıldık. Ve bir kez daha çıkmaya başladık. Sen çok nazik, düzgün, hoş bir erkeksin ama bana sadık değildin. Kaç kere aldattığını hatırlıyorsun, öyle değil mi? Evet, bu kesinlikle çok kötü.
Diana, bir daha asla sana ihanet etmem. Beni seçmelisin.
Dima, biraz beklemelisin. Kostya?
Smile, sen gidebilirsin.
Sakin ol.
Kostya, seninle uzun süre çıkmadık ama kesinlikle bir şeyi iyi anladım. Sen çok güçlü birisin. Şefkatlisin, koruyucusun. Aynı zamanda kötü yönlerin de var. Çok düzgün birisin. Ayrıca kısa etek giymeme izin vermiyorsun. Gerçekten kısa etek giymeyi seviyorum. Bu durum benim hiç hoşuma gitmiyor.
Diana, artık kısa etek giyebilirsin.
Teşekkürler Kostya, anladım. Tamam Smile. Evet. Smile, bizim seninle çok güzel bir ilişkimiz oldu. Senin kötü özelliklerin olduğunu iyi biliyorum. Sen okul başlamadan bir daha kampa gelmezsin sanıyordum. Beni şaşırttın.
Evet Diana, buraya erken geldim. Çünkü seçim yapacağından çok emindim. Hey, siz neden buradasınız? Hepimiz bunun bitmesini istiyoruz. Bu iş bitsin artık ya. Evet Diana, hadi bunu bitirip eve gidelim.
Geriye kim kalacak çok merak ediyorum.
Aa, bu yeşil saçlı kızdan bıktım.
Umarım okulda da onunla birlikte olmamız gerekmez kızlar.
Doğru, ben de öyle umuyorum.
Evet Smile, devam edelim. Biz seninle sevgili olduğumuzda senin ne kadar bencil, ukala olduğunu anladım. Havalısın. Ama aynı zamanda kesinlikle sadık da değilsin.
Diana, ben artık tamamen değiştim. Eğer beni seçmek istersen sana sadık olacağımdan da emin olabilirsin.
Yuh.
Hayır, olmayacak.
Evet arkadaşlar. Hepinizle çıktım ve hepinizin kendine göre iyi yönler olduğunu biliyorum. Hepinizin artıları ve eksileri var. Evet, ben amigo kızım. Arkadaşlarım da benim gibiler. Onların sevgilisi de basketbolcu. Tüm bunları iyice düşündüm. Amigo kızlar takımı olarak her zaman beraber takılmak istiyoruz. Bu yüzden amigo kızlarla takılmak için basketbolcu bir sevgilim olması iyi olabilir diye düşündüm. Ve o da Smile.
Evet. Evet.
Dima, biz de seninle çıkalım.
Evet, ben biliyordum. Bu kadar mutlu olmana gerek yok. Kosya, hayatımız eskisi gibi olacak. Diana konusunda yardım eder misin?
Dima gerçekten mi?
Evet.
Tamam Smile, seni seçiyorum. İstersen bana sarılabilirsin.
Diana, söz veriyorum. Her şey öyle güzel olacak ki çok mutlu olacaksın. Sonsuza dek de ayrılmayacağız.
Smile dur. Bu konuyu şimdi konuşmayalım. Önce okulda mutlu olalım yeterli.
Diana, okulda da çok mutlu olacağız. Daha sonra da arkadaşlar, o beni seçti. Tebrikler Smile.
Tebrikler Smile.
Diana.
Teşekkürler. Arkadaşlar, umarım siz de benim seçimimden memnun olursunuz. Yorumlara ne düşündüğünüzü yazın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Yeni bölümlerde görüşürüz.
Görüşürüz.
Kosya, yarın kocaman bir buket alacağım ve oyuncak ayı. Sen hiç merak etme.
Dima, benim için bir şey mi hazırlıyorsun?
Yeşil saçlı onu korkutuyorsun. Bunu yapma.
Geceleri bu yüzden kabus görüyorum. Molly, artık beni rahat bırak.